Merhabayın millet, ben Mari. Bugün sizlerle Support'ta dizginsiz Nami oynayacağız.
Hear the song of
Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Unutmadan söyleyeyim, bir beğeni, bir like, bir abone olmak falan, bunlar ücretsiz güzel şeyler, hiç hoşumuza giden şeyler. Ve burada bu var. Ama bu yok ki, bu var. Keşke W açmasaydım, evet.
This is Minnow's play.
Okey. Ama spell mipel atmadı, hiç hoş olmadı. Keşke Q başlasaydım ya. Ben gelmezler diye şey yaptım. Direkt başladım. Neyse. My bad. Bunu yapmayın. İlk defa yapıyorum belki de bunu ama neyse. Şimdi Nami'nin pasifi.
Beckons.
Bir dostunuza şey yapınca, vurunca, yani heal'la ya da E ile falan movement speed kazanıyor. Hareket hızı kazanıyor dostunuz. Q'nuz bubble atıyor. Baloncuk atıyor. Şu mesafeden. İçindeki her şeyi böyle zıplatıyor. Ya her şey derken epik canavarlar hariç. Ve tabii ki dostlarınız hariç. W'nuz bir dalga atıyor. Bu iki kere sekebiliyor. Yani mesela yok iki değil, üç kere mi sekebiliyor lan? Evet, üç kere sekebiliyor. Kendinize atarsanız 3.
The ocean will sweep them away.
Düşmana damage vuruyor. Dostunuza da heal atıyor. Bak böyle. Ben kendime attım. Ashe'e sekti. Ashe'ten Twitch'e sekti. E'niz hareket hızı veriyor. Size de dostunuza kime atarsanız.
I'll find
Potunu bastı. Çok güzel. Hareket hızı veriyor ve 3 vuruşluk şey yapıyor. Bufflıyor. 3 vuruşluk bufflıyor. Şöyle bir buff. Hem damage kazandırıyor. Damage'ini bufflıyor. Hem de şey yapıyor. 3 vuruş boyunca rakibi slowluyor. Ultinizde bir dalga fırlatıyor. İleri doğru. Disengage için güzel bir şey. Bunlar muhtemelen bot pre.
I'll be right under the
Şunu atalım ona.
a rocky ground.
Ona gerek var mıydı? Vardı galiba ya. Seninle hortlak girmiş bu arada. Niye? Çok anlamsız ama yani iş yapıyor mu? Yapıyor vallahi.
We are all tied to the ocean.
Sen de çok anlamsız karakter ama dur. Ama Hain'un skin'i güzelmiş. Şöyle tutabilir miyiz?
Soak it up.
Ama buna vurmalısın. Ayda, ayda, ayda Twitch. Yeme babacım onları. Yeme. Hani her şeyi yersen nasıl yapacağız biz?
The seas are rising.
Çok kötü oldu. Bunlar çok uzaklardan skill'ler atabiliyorlar. Ayrıca seninle heal'layabiliyor.
People and their air.
Aynen. Bayağı yani beleş beleş şey yapıyorlar. Pushluyorlar. Sen de bunları yiyorsun. Benim menam kalmıyor.
There's always another way.
Gerçi yapacak bir şey yok. O kadar geniş ve hızlı ve uzun bir skill var ki şeyin, Senna'nın. Bari ayrık duralım da ikimiz birden dürtülmeyelim dedim. Bu sefer de bana vurdu. Abi bunun menası bitmiyor mu hiç? Hortlak girmiş bir de.
I will see my
Aldım mı alamadım. Heal'ı fullleyeceğiz ilk. Abi o neymiş? O nasıl bir range ya? Onu aldın. Heal'ımızı fullledikçe menası artıyor ama yani yapacak bir şeyimiz yok.
My people are counting on me.
Abi ne yaptım la ben?
The world onto the
Ben orada çok kötü oynadım. Baitlemeye de çalıştım sonrasında ama yok. Ha burada ward varmış.
Ew, whale breath.
Çok kötü oynadım. Harita kabiliyeti kaybettim çünkü deprem oluyor gibi oldu. Ama bu kötüydü. Bu kötüydü abi. Bu çok kötüydü. Ne istiyorsun oğlum? Ne? Mana yok. Mana mana.
Have a drink.
Lan bana mı güvenmiş? Mana yok ki. Şimdi var. Gerçekten mi? Jungle ve mid aynı anda mı geldiler? Kötü. Neyse farmda o kadar kötü durumda değil şey.
What?
Them away.
Çık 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 çık. Onu alırsın. Şu an ay neyse, onu ben aldım en azından. Tamam, güzel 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 güzel. Bu koridorda öyle de dayak yeriz zaten. İkisi de çok yüksek damage vuruyor bunları. Bu yok. Yani bunlar yok. Ay. Şimdi bunların jungle'ı Ekko'ydu. Ekko istediği gibi dive atabilecek bir şey. Karakter. Özellikle altı olduktan sonra.
I'll find my path.
Ignite atsam ölürmüş bu arada ama güvenemedim. Ignite atsam ölürmüş.
Gouge them.
Ekko görünmüyor. Mid lane görünmüyor.
Ride upon the waves.
Ve Ashe ultisini henüz atmadı derken şey yaptı. Okey. Bir yandan dürtmeye çalışıyorum ki şu ward'umuz gelsin. 500 ne denir? Gold Quest. Bu 500 olunca geliyor. 493'teyiz şu an. Ya gerçekten mi? İkiniz birden mi yukarı gittiniz? Okey, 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 okey. Mid nothing mi? No, no. Ha ha ha. O şekilde nothing.
Quit flopping around.
Aa, çok güzel. Sen ne yaptın? Ananı avradını. Öldüm. Çok oyaladım. Güzel oyaladım ama yani menası olan bir Ekko'ya hiçbir şey yapamıyorum. Bir de Q tuttursam belki. Tutturamadım. 3 vuruşundan sonra çok hızlanıyor. Tutturamadım. Nereye gideceğini şey yapamadım. Kestiremedim. Neyse, olsun olsun olsun. Sorun yok. Tamam. Double ulti aldık. Double ulti aldık. Çok güzel.
Ew, stale breath.
My people are counting on me.
Aa, Senna'nın zinciri çok sıkıntı. İlk attığında galiba slowluyor. Emin olamadım. Bir de TF nereye gitti ultiyle? Mid'e mi gitti? Mid'e gittiyse çok kötü bir şey bu.
Sure as the tide.
Yani çok hatalı bir oyun. Drake'i 38 saniye. Ben ne olur ne olmaz diye şuraya bir tane şimdiden koyayım. Bunun da canı bitmek üzere 10 saniye sonra. Senna damage kasıyor sanırım. Ona değil, keşke buna vursaydım.
My quest beckons.
Niye buna vuruyor ya? Gerçi Senna'nın hortlak girmesi bizim işimize geldi bu arada. Çünkü buzul takviyesi miydi neydi? Onunla girse daha büyük kanser. Drake geliyor. Ne Drake'i? Okyanus. Okyanus Drake'i benim işime yarar bu arada. Ama bunu yapma be. Gerçi onu almayıp bunu alabiliriz.
I'll find my path. Swim against the current. Ocean will form. Not force my hand.
Evet, çok güzeliz abi. Çok güzeliz abi. Vallahi güzeliz lan.
Ride upon the waves.
Aferin lan. Aferin lan HK. Aa, HK jungle itemini tank kasmış. Güzel. Severim.
Let the sea take them. Feet are
Ama Twitch, Brom, bu yaptığın yanlıştı. Bayağı yanlıştı.
We are all tied to the ocean.
TP ile mid'e mi gitsem? Yok. Onu aldın ya. Q? Q çevir.
Quit flopping around. There's always a better way.
Tamam, bu bir şeydir. Flash'ını aldık. Şuna heal verelim. Base atacak olsa bile o heal'ı verelim.
I will see my home again.
Ki atmaya da bilir. Şurada şey var. Zımbırtı var. Nereye gideceksin Twitch? Ona göre TP atayım. Ha, oraya mı gideceğim?
Others are counting on me.
Yak.
Welcome to the deep end.
Normalde bunu Air ile oynarım. Nami'yi. Ama bu da fena değil. Bu da fena değil. Ben sevdim bu arada dizginsiz. Dizginlenemeyenler.
People and their air.
Onu da al. Sonra bot kuleyi alalım. Buraya, buraya, buraya. Oraya mı gideceksin illa? İyi, hadi gidelim. Bence bot kule daha mantıklıydı. Bu arada top'tan Jax oyunu bitirmiş, bitirmiş.
The ocean will sweep them away.
Renekton'un içinden geçmiş. Kimler hayatta? Bot lane'i öldürmüşler. Okey, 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 güzel.
Sure as the tides.
Kim neyi pingliyor? Jax'i mi pingliyorlar? Niye?
Soak it
O ölür ya. Tamam, ayıyı boşa harcadı. Ben buna heal'ı basayım. Yok, onu yemem. Tamam.
My quest beckons.
Onu da yemeyelim. Okey. Ama bu yaptığın saçma sapan bir şeydi.
You'll hear the sound of the sea.
Aa, onu nasıl yemediler? Neyse. Ezvin oldu birazcık. Dakika 19 olmadı daha.
I'll take you back.
Aa, çok ezvin oldu. Al ben de atayım.
Sneaky.
Bu da böyle bir oyun oldu millet. Vallahi anlamadım. Bir anda bitti. Gerçi top lane farkı. Büyük fark varmış. Damage'lara da bakalım. Sonra devam edelim. Sanırım Renekton AFK kalmış. Bu kadar az vuramaz ya. Bakayım. 7 level, 13 level. Ben buna AFK'dan reportlayacağım. Emin değilim ama. Neyse millet, izlediğiniz için sağ olun. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.